Suyu taşana kadar doldur, tamam mı, tuzu?
Hı hı.
Yani tuzu şu seviyede gör. Tekrar bu kapağı takıyorum. Ama yalnız iyice sıkman lazım sonuna kadar. Şurada filtre var. 5-6 yıkama yaptın diyelim. Bunu çıkart, lavaboda temizlemen lazım. Bulaşık kalıntıları bunlara gelir. 5-6 yıkama sök. Temizse yine de bir sudan geçir. Tamam mı?
Tamam.
Tekrar aynı şekilde taktım. Bak şu üçgen üçgene gelecek şekilde. Şöyle bırakırsan olmaz bak. Şu şuna gelecek şöyle, tamam mı?
Hı hı.
Bu fiskiyeleri de gözenekler tıkanırsa işte karpuz, limon çekirdekleri. Bunlar tıkarsa, önüne gelirse yukarı doğru çekiyorsun. Şuradan suyu tuttun. Örnek vereyim. Şöyle çevirirsin, buraya geldi ya. İğneyi takıp alırsın, tamam mı? Büyük olan tencerelerin tabaklarının alt sepete diziyorsun. Kaşıklar buna koysun. Her kareye birer tane. Mesela buraya diyelim tencere koyacaksın. Sığmadı değil mi?
İsim Kadir Özben değil mi abi?
Hı hı.
Hı hı.
Şunu içte doğru itiyorsun abla bak. Aşağı doğru yatırıyorsun, tamam mı? Şimdi bayanlar bunu bu şekilde yatırıyor. Bak bu tırnaklar kırılır. Kırılma olduğu zaman garantiye girmez. Şuradan tutuyorsun. İçe doğru çekip aşağı doğru yatırıyorsun. Tamam mı abla? Bak şu şekilde.
Hı hı.
Tırnaktan kurtarıyor.
Ama kaldırırken normal kaldır. Hiçbir şey olmaz. İkisi de yataydır burada. Üst tarafa hafif olan bulaşıklarını yerleştiriyor. Geniş su bardaklarını, hani ağızları geniş olduğu için köşe kısımlara yerleştir. Büyük tahta kaşığın veya servis kaşığın varsa buraya koyabilirsin. Yoksa bak bunu bu şekilde kaldırabilirsin, tamam mı? Şu şekilde de duruyor bu burada. Ve tırnakları var, bak bu şekilde duruyor. Mesela buraya büyük tabak koydun, gittin, şu üstte değdi diyelim makine.
Hı hı.
Şu yanda mandallar var bak şuralar. Buraya bastığın zaman sepet aşağı iner. Geri kaldırmak için tutuyorsun, yukarı doğru çekiyorsun. Bunu doluyken yapma. Yani şöyle ya da tutarak yap, tamam mı?
Hı hı.
Ama boşken böyle bas insin, önemli değil. Şu içindeki parlatıcısını şimdi ben ilave edeceğim. Yalnız aldığın zaman yine buraya bir ilave edersin sen. Şurayı bir tutalım. Bak şu şimdi tuz yok diyor.
Hı hı.
Güneş yattı şu parlatıcı. Şimdi ben bunu doldurduğum zaman parlatıcısı sönecek bak o. Yani yanana kadar istersen koyma. 2 gün sonra olur yani. Bu biter, komşun geldi ben sirke koyayım falan derse buraya sirke koyma kesinlikle. Garanti kapsamından yararlanamazsın. İkincisi bulaşlarını kurutmaz. Yani servis çağırırsın, gelir burada sirke tespit ederse garantiye girmez. Bu şekilde, tamam mı?
Tamam.
Sen şu deterjandan her yıkamada bir tane koyup burayı kapatıyorsun. Cihaz bunu kendi açar, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi musluk lambasının karşısında lamba yansaydı bu şekilde su yok diyecekti. S tuz yok. Güneş işareti parlatıcı. Şimdi doldurdum ya, söndü. Şimdi cihaz buradan açtın. 70 yağlı tencere türlerini burada yakıyorsun. Zaten semboller burada var. Ekonomikte akşam bulaşıklarını yıkarsın. Çok yağlı olduğu için. Burada uzun yıkar ama elektrikten sudan tasarrufunda bu programda yapıyor makine. Burada misafirin geldi diyelim. Çay, pasta, kuru yemiş hafif olduğu için burada yıkama yaptırırsın. Burada tam kurutmaz. Yarım kurutma yapar. Şuraya aldığın zamanlar 44 dakikalık program var. Mesela bahar temizliği yapıyorsun ya hani. Vitrindeki cam eşyanın tozunu almak için kullanırsın. Burada tam kurutmaz. Yani ıslak çıkar tamamen. Burada misafirin geldiği zaman kullanırsın dediğim gibi. Hafif olduğu zaman. Çay, kahve, kuru yemiş, o tür şeylerde. Burada tam kurutmaz. Eko'yla 70'te tam kurutur. Bir de Eko'yla 70. programda 1/2'ye basarsan örnek veriyorum. Üst sepetini doldurdun, alt sepetini az bulaşık olduğu zaman basarsın. Yandaki hijyen ekstraya bastığın zaman küçük biberon türleri var ya, plastik aksamlı. Yani onlardan var diyorsun içerisinde. Şunlar da basarsan aktif olmaz bak bunlar. Sadece şu iki programda kullanırsın, tamam mı? Programı seçtin diyelim. Mesela burada ek durulama var. Hani bir durulama daha yapmasını istiyorsan. Programı seçtin sen. En son başla tuşuna basarsın. Makine yıkamaya başlar. Makine yıkar biter. Bittiği zaman sinyal verir. Bittiği zaman otomatikman kendini kapatır. Işıkları söndükten sonra açıp bulaşıklarını alabilirsin. Bir de reset programı var. Mesela makineyi çalıştırdın şimdi. Örnek veriyorum. Sen Express'te çalıştırdın. Yanlışla Eco'ya da çalıştıracaktın. Düzeltmek istiyorum. Bak, az önce değişiyor diye şimdi değişmiyor. Çünkü bir program verdin makineye sen. O programda çalış dedin. Kapatıp açsan da o program iptal olmaz. Onu iptal etmek için başlattığın şu tuş var ya abla.
Kaldığı yerden devam edelim.
Bak buna basılı tutuyorsun. Ekranda 001 yazacak. Elini çekiyorsun. Cihazı kapatıyorsun. Tekrar açarsın. Yanlış program verdin ya bak şimdi düzelir, gördün mü? Ya da sular gitti. Baktın musluk lambası yanıyor. Makineye reset atarsın bu şekilde. Basılı tutarsın, tamam mı? Yani bir kere basınca makine çalışır. 3 saniye basılı tutunca 001 yazınca da reset atmış oluyorsun. Tamam mı? Şu kapağa dikkat edersin. Çünkü buraya geliyor ya bak. Hani bir hasar falan verirse bir şey yapamak ona.
Söksek ne oluyor onu? Sökerim onu ya.
Olabilir. Hayırlı uğurlu olsun. Bir çalışsın şurayı deneyin.
Sağ olun.
Şu kaç.